Biz aslında ailecek hiç böyle Türkiye'ye gelip izin yapmadık. Annem babamı getirir ama beni hep arkada bırakırdı. Sebebi de ben amcamlara yemek yapacağım, ev toplayacağım, ev temizleyeceğim. Yani üzerime sürekli hep bir ağır yük yüklenip gidiliyordu. 13 yaşımdayken ben, annemler izin yaptı, biz orada kaldık. Ertesi sene babam dedi ki bu sene hepimiz izine gidiyoruz. Her şeyi hazırladı. Yani kendisini maddi anlamda da bayağı bir topladı. Hadi dedi gidiyoruz. Bir yandan seviniyorum. İzine gideceğim, köyümü göreceğim, teyzemi göreceğim, anneannemi göreceğim. Bir yandan içimde bir burukluk var. Sanki bu eve bir daha geri dönemeyecek bir his giriyor içime. Korku giriyor. Ama düşünmek istemiyorum o tarafını. Ve biz izine geliyoruz uçakla. Zaten uçakla 3 saat falan sürüyor. Antalya'ya indik. Isparta yolunu tuttuk. Aradan bir gün geçti. 2 gün, bir gün tam hatırlayamıyorum ama çok fazla değil. Ev bir kalabalık, bir kalabalık. Dedim ki herhalde hoş geldine geldiler. Hani Avrupa'dan geldik ya. Akrabalar ziyarete geliyor. Sonra bir odaya girdim. Babaannem namaz kılıyordu. Bana dedi ki gelsene kızım sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ne oldu dedim. Baban seni evlendiriyor haberin yok mu dedi. Orada bir tepemden aşağı şöyle kaynar sular indi yani. Dedim ki ne diyorsun sen ya? Gerçekten mi? Evet dedi, 2 gün sonra senin düğünün var dedi. İçeride onu konuşuyorlar şimdi dedi. Her şey dedi tamamlanıyor dedi. Çünkü aslında benim eski kaynanam da babaannemin kız kardeşi. Yani onlar zaten bunları babam, onlar hepsi planlamışlar. Ve annemden aldığım bir duyuma göre de dün sağ olun size de teşekkür ederim bizi bir araya getirdiniz. Bu konuları da konuştum. Annemin bile o gün benimle birlikte bu olayı öğrendiği olması. O da benimle birlikte öğrenmiş. Yani haberi yokmuş onunla. Belki engel olmak isterdi. Belki beni kaçırtmak isterdi. Yani sonuçta anne yapmak isterdi belki. Ben öyle bir durumda yaşayacağım. Ben alır çocuğumu kaçarım. Ki kendim eğer ki zor bir hayattan geçmişim. Kendim öyle evlendirilmişim. Borç karşılığı verilmişim. Yıllarca şiddete maruz kalmışım. Yani kızımın böyle bir şey yaşamasını istemem. Kaçırırdım onu.
Hülya 14 yaşında evlendirileceğini annesinin de bilmediğini dün öğrendi. Uzun süre boyunca hayatı, acıları, korkuları, öfkeleri konuşmamış bir anne kız. İlk defa o dönemle ilgili dertleştiler. Bu anlattıklarımızda önemli şeyler var. Hülya evlendiriliyor çocuk yaşta ve sesini kimse duymuyor.
Anne bu duruma ya da kendi yaşadığı şiddete itiraz etmek istese de şiddet görüyor ve korkutuluyor. Ve aslında seslerini kimseye duyuramıyorlar. İşte tam da bu yüzden kız çocuklarının kendi güçlerini bırakıp gidebilme özgürlüklerini fark etmesi için eğitimden geçmeleri gerekiyor. O kadar önemli ki o anne bilinçli olup o eğitimden geçerek bu yaşına gelseydi ve Hülya okutulan, eğitim gören bir kız çocuğu olsaydı, seslerini duyurmanın ve özellikle de onlara yardım edecek kişilere ulaşmanın bir yolunu bulacaklardı. Hülya'nın hikayesini iyi dinleyin. Bu sadece onun hikayesi değil, sesi duyulmamış birçok kadının hikayesi.